Kaç tane var?
Resimde kaç tane elma var? Evet, resimde üç tane elma var. Resimde kaç tane elma var? Evet, resimde beş tane elma var. Resimde kaç tane elma var? Doğru, resimde iki tane elma var. Resimde kaç tane elma var? Bildiniz. Resimde dört tane elma var. Resimde kaç tane elma var? Tebrikler, resimde bir tane elma var. Resimde kaç tane elma var? Evet, resimde sekiz tane elma var. Resimde kaç tane elma var? Doğru, resimde altı tane elma var. Resimde kaç tane elma var? Bildiniz, resimde yedi tane elma var. Resimde kaç tane elma var? Evet, resimde dokuz tane elma var. Resimde kaç tane elma var? Harika, resimde on tane elma var.